Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni oyunumuz Prison Simulator, bu cezaevi oyunu. Onu oynayacağız ve şöyle bir şey var abi oyunda. Yeni oyunda mesela örneğin memur, çavuş, kaptan, biz ne yapalım? Memurdan başlayalım abi, deneme amaçlı olduğu için.
Yumabin Sakin Alexander Tipana.
Şöyle bir şey yapacağız. Karakterlerimizi seçeceğiz. Bunun için 15-16 tane kişi seçeceğiz. Bunları şöyle yapıyorum ben de. Herkes yorumlara. Önce videoya like atın abi. Yorumlara da kimleri yazalım mesela, isimler ne yazalım. Bu şekilde doldurun abi, isimleri yazın yorumlara. Ben de içinden en çok beğenilenden az beğenilene doğru içlerinden yazayım buraya. Headshot'tan güzel olur diye düşünüyorum. Tutuklu yaratıcı, tamam. Tutuklu yaratıcı hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk abi. Burada tutuklarınızın görünümünü seçebilirsiniz. Tamam. Adını soyadını değiştirebilirsiniz. Ses konfigürasyonunu değiştirmek için tamam, seçilmesini değiştir. Anlaşıldı. Yüzünü, saçını, sakalını, tipini, cibiliyetini, her şeyini değiştirebiliyoruz abi. Buradan tamam, rastgele yaratabiliyormuşuz. Tamam abi. Şimdi ilk hepsini rastgele yaratıyorum.
Perfora takero.
Şu Ercan Baş Yargıç. Ercan Müdür. Ercan Müdür. Ha, olur yani. Ses. Sesten.
Disto mitama situ.
Ha ha ha.
De
Hmm.
Tutukluymuş lan bunlar. Ben bunu kendim sanıyordum ha.
Hmm.
Pasta. Bir pasta kalmış şimdi. Tamam. İyi, bunu iyi dayak atarız. Tamam. Neyse. Ercan Müdür sil lan şuradan.
Labido makati.
Ne? Bir daha söyle dur.
I got your saw Tanatona Dikai.
Hmm. Hmm? <laughs> Disto. Hmm?
İyi gülüyor ya. Sizce bu arada devam ederim mi videonun serisi buna? Ederim etmeyelim. Bunu da yorumlarda belirtin abi. Hepsini rastgele seçtik. Streamer atölyesi. Geç onu abi. Rastgele rastgele tamam. Dur şunu. Neden? Birini kimin kadını seçersin diyor. Ha. Ya bir. Ha, bu mu oluyor? Tamam. Chat oluşturucusu falan filan böyle böyle diyor. Şöyle şöyle diyor. Böyle böyle diyor. Okuyalım bunlar. Gerek var mı? Okumak isteyen varsa okuyabilirsin. Yani chat oluşturacağız. İçine ekleyebilirsin diyor. 3 5 3 5 ekleyin diyor.
Tamam. Rastgele seçsin. Oğlum 15 bir kişi nerede kaldı lan? Ağır. Orta. Niye böyle bir şey yazdım hiç bilgim yok. Maksat Türkçe olsun diye yazdım bunu. Bitir. İpucu: fazla sebep olmadan tesis kullanarak ceza vermek insanların sizinle ilgili görüşlerini etkileyecektir diyor. Evet, etkilesin abi bizi. Bizim için önemli değil. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oyun şu anda geliştirme aşamasındadır. Deneme aşamasında anlaşıldı. Bu nedenle mekaniği ve genel görünümü gelecekte değişebilir. Ayrıca bazı hatalarla da karşılaşabilirsiniz. Güncellemeleri takip etmek veya hataları bildirmek için lütfen uyuşmazlığımıza katılın. Uyuşmazlıklarımıza. Ben mi okuyamadım acaba? Temel görevimiz gün içinde. Görevimiz gün için size verilen rutinler gerçekleştirilmektedir. Tutanakla onların listesini kontrol edin. İş esnasında tutukluların kötü davranışlarına tepki verin. Konuşarak veya zor kullanarak ve rutin arasında boş zaman kullanın diyor. Tamam. Eylemlerinizin çoğu diğer gardiyanlar ve tutuklular tarafından değerlendirilir. Ve bu da saygı düzeyinizi etkiler. Genel saygı düzeyi ekranın sol alt tarafındaki köşesi tutuklular veya gardiyanlar bireysel ilişkilerinizin ortalamasıdır. Oyun sırasında bu istatistik hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Yeter. Boş zamanlarınızda mini oyun mu oynarım? Oyun oynayarak veya yan görevleri yaparak rahatlayabilirsiniz. Bu faaliyetlerin daha fazlası gelecekte mevcut olacaktır. Teşekkür ediyoruz ve başlayalım. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Şöyle bir odadayız. Mouse fena değil. Alamıyoruz herhalde bunu. Sağ alt tarafta sağlık gözüküyor ama siz göremiyorsunuz normal olarak. Ben şöyle bir göstereyim onu. Oldu herhalde. Sağlık gözüküyor. Sol tarafımızda cezaevi gardiyanlar %42, tutuklular %22. Senin paran 100 dolar. Seviye 1'miş. Görevlerimiz tanıştırmak, gardiyanla konuş diyor.
Este la pata.
Konuşalım. Selamun aleyküm. Görev için rapor veriyorum. Çabuk ol. Böyle takmıyoruz diyor. Allah Allah.
Do mistera tutu.
Zengin nerede? <clears throat> Korkuyor musun? Yok, niye korkayım ki?
Fradis digetapa.
Tamam.
Deste la pata.
Senin ilk iş gününde herkesin müdürle tanışması gerekiyor. Ofisinde bekliyormuş. Tamam gidelim. Evet. Biliyor musun lan müdür? Ofisimi bilmiyorum ki.
Labido makati.
Bunu da sana önce vermiştim. Ne zaman verdik? Sanırsam üzerinde M olmalı. Tamam. <laughs> Niye gülüp duruyor? Bunun derdi ne lan sapık herif?
Fradis Diretapa. Disto mitama situ.
Ben okuyayım bunları, okumayayım ya. Okumayalım, bir sonrakinde isteyen olursa okuruz abi. Şimdi okumayalım biz.
Labido makati.
Tamam.
Dista marakati.
Hadi gidelim artık, yeter daha. Bence de. Demiş Richard Reed Mırt diyor. Yakınmış yaprağım. Niye daha önce söylemedin?
Mi dendes ridastu mitu.
Ya müdür ben geldim. Yeni herif. Herif dedi bana. <laughs> Seni görmek ne kadar güzel. Beğendin mi burasını? Mükemmel.
Demento mitafu.
Öyleyse beğendin tabii ki de. Bu iyi ama bu işten herkes hoşlanmıyor. Diyelim ki yeni gelenler burada çalışırken farklı tepki verebiliyor.
Pindo matati.
Normaldir.
Pendo mitafatitu.
Cezaevinin hakkında. Dürüst olmak gerekirse şanslıyız diyor. Yüksek sübvansiyonlarımız var. Sübvansiyon ne demek bilmiyorum. Bunlar hakim ve memnun, endişe edecek bir şey yok. Tamam. Görevlerim neler?
Ridasto mitafa.
Yapacak çok şeyin olacak ama bugün ne yapacağınla başlayalım. Başlayalım abi.
Pendo mitatatostu.
Belgelere bakalım. Bugünkü gardiyan vardiyan daha uzun.
Ridasto mitafa.
Yeni tutuklu sabah gelecek, onunla ilgilen bütün belgeleri kopyala, kopyalar, kimlik kartı, tarihi, kimlik kontrolleri yap diyor.
Mi dendesto fida.
Tamam abi. Bu kameramızı ayarlayalım. Kameramız odaklanma yapıyor herhalde. Bunu hemen ufaktan bir ayarlayalım. Odaklama işini kessin at şu kamera.
Pindo matati.
Ailelerinden eşyalar gelecek, onları kontrol et diyor. Kaçırma diyor yüzden. Tamam. Anlıyorum.
Pendo mitatatostu.
Lan köpek yazı geldi. Ne sözün kesmesinden bahsediyorsun sen? Şeyleri yapmadan emin ol. Şimdi hapishaneyi yenilemek ve ekipmanlar satın almak için her bir kuruşa ihtiyacımız var.
Ridasto mita.
Tamam. Ara ver kahve iç. Çocuklarla spor salonunda spor yap. Kendine bir şeyler kaldır. Kaldırırım sen merak etme sen.
Ridasto mitafa.
Unuttum. Öğleden sonra gardiyan odasındaki adamlara git. Ben okumayacağım dedim. Gene okuyorum ya. Neyse okuyalım. Sana buradaki işte bilmeye değer bazı püf noktaları öğretecekler.
Ridastu mitu.
Tamam. Gidebilirsin. Yapacak çok işin var. İlk görevimizi bitirdik. Bu arada kapı nereye gidersin oraya açılıyormuş. Ben tarafım oraya gideceğim. 32 metre. Giderim abi. Emmi! Ben geliyorum. Emmi.
Evet, yeni mahkumlar kabul etmeye başlamak için bekleyen bir kişiyi mikrofonla çağırın. Mikrofonu eğili kullanın diyor herhalde. Yeni tutuklunun parmak izlerini, ismini ve kimlik numarasını kontrol edin. Sağ sol kontrol edeceğiz. Tamam. Her şey yolundaysa belgeyi onaylayan, aksi takdirde uygulamayı reddeden ve mikrofonu gardiyan çağırın. Tamam. Tutuklunun izin verilen kişisel eşyalarını arayın. Bir liste çıkarın ve tüm nesneleri kontrol edin. Ayrıca tutuklunun kendisini aramada unutmayın. Tutukluyu da arayın diyor. Tabi arayacağız. Manyak mıyız? Aramadan sonra temel malzeme kutusunu teslim edin. E ile diyor. Tamam. Yeni mahkumlar bloğuna yönlendirmek için belirlenen bölgeye yönlendirmek için gardiyan mikrofona çağırın diyor kısacası. Niye bunu tutamıyorum? Sıradaki lan gardiyan gönderin. Tutuklu gönderin. Ha, mikrofonu çağırıyoruz. Gönder. Vay aslanım benim lan. Geldi hoca. Evet, tuşuna bak. Dokümanı. Önce seni bir arayalım biz bir. Gofretin var mı? Hayır. Oğlum bir git. Adam bizden gofret istiyor lan. Manyak lan bu. Barnak izlerine bakalım. Barnak izleri farklı tarihlerde alınmış. Tamam. Benziyor da hepsi. Yani biraz renkleri farklı sadece. Biraz daha koyuluk var. Tamam, eşit. Leo Taylor'muş. Leo Taylor, tamam. İngilizcem çok kötü bu arada. 3 yıldır cezaevindeymiş. Tamam abi. Kimlik numarası 398 990. 398 990. Tamam. Hırsızlıktan girmiş. Ne çaldın lan? Köpek. Bitcoin çalmıştır bu. Tamam. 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 Hepsini yaptık. Bundan sonra arıyoruz. E bas. Onay düşündü acaba? Tamam. E'yi al. Tamam. Kaldır. İzin verilen nesneler. Tavul. Tavul ne lan? Tavuk mu lan bu? Tavul. Ateş düşürücü haplar. Vişneli şeker. Tamam. Tavul. Chicken diyor. Tavuk lan, bildiğimiz tavuk bu işte.
Pradistire tapa.
Sesten konuşmasın. Yani bildiğimiz tavuk. Ama adam bunu kesip şu demirin kapağıyla bıçak yapıp birini bıçaklayabilir mi? Bırak nesneyi. Tamam, bundan işimiz bitti. Şunu alalım. Biraz sıkıntılanma. Bu ne abi, ateş düşürücü mü? Kapan. Aa. Yani hap var içinde. Hap hata bunda. Normal bir şeye benziyor. Bırak.
Abi şeker ne yapacaksın cezaevinde ya? Geç bol zamanım var da sakız alsam daha iyi sanki. Lan içi mi kapalı ben mi öyle görüyorum? Ters görüyorum herhalde. Parlayamıyorum şöyle bir. Dökül lan içindekiler. Dökülmedi. Kapat abi, bırak bunu da. Tamam. Başka? Ara. Aa, bak. Bir de insan arayayım.
<laughs>
Sus lan konuşma. Köpek. Bacakları aramak lazım. Bacaklar şart.
Deste la pata.
Şurada bakalım. Bacaklar şurada bir şey var sanki.
La bido makati.
Sus lan. Neymiş? Bir daha konuş. Bir şey var. Orada biraz şişkin sanki. Neyse. Eşyalarını kontrol ettin ve onları arayın. Tamam aradık abi. Bir tane kutu al. Diyor arayın diyor. Aradık ya kardeşim 10 kere mi arayayım? Ha, görev sırasına göreymiş.
Disto mitama situ.
Şuradan bir tane kaldırıyoruz abi. Tutuklunun eline veriyoruz. Şunumuzu arıyoruz. Kaldır. Ha, bu gardiyan çağırıyormuşuz.
La bido makati.
Adam ne dedi biliyor musun? Biri sana orospuluk yaparsa diyor onu öldüreceğim diyor. Kesin o tavuğun çıkından yapacak onu. Gel.
Nomato rikutu.
Sana ne lanet olsun lan köpek, bana ne? Gelmişsin buraya it herif.
Fedista la makata.
Lan sus. Allah Allah. Şerefsize bak, kendisi de aklım kesiyor bir de. Benim barınağına bakalım mı abi? Nasıl parmak oğlum bu lan? Lan bu nasıl parmak lan? Birinin birine hiç alakası yok. Böyle parmak olmaz ki dünyada. Yani eşit. 131 484. 131 484. Tamam. Charles M C Q I L L Y L neyse işte ondan. Tamam. Erkeğmiş. Allah Allah. Ne demek? Adam öldürme. Hocam 15 yıldır yatıyor içeride ha. Dikkat edelim biz buna. Biraz sakıncalı. Sana basalım bir. Kapat. Neyim var? Gözlük. Vay aslanım benim lan. Gözlüğü neresinde ne saklayabilir ki?
Digasta. Notitu.
Sus. Evladım sus.
Fadista. Nigatata.
Ay senin Fadistan adama Fadis'ine. Şimdi şu gözlüğün kıyına ince bir tane çöp şiş soksa sizce mantıklı mı? Olur mu? Yapar mı öyle bir şeyi? Yapabilir diye düşünüyorum aslında ama yok. Boş. Tamam. Ne basmıyor değil mi? Burayı arayın. Gel lan buraya. Kafana da arayacağım. Kafan kerama bir şey vardır orada. O ne lan? Ne resmi lan o lan? Ne koydun lan kafana?
Tamam. Eşyalarını raftan verin diyor. Al sana yavrum. Gardiyan şu köpeğe götür.
Nikasta. Notitu.
<laughs> Okumaya dilim varmıyor. Siz okuyun artık bunları. Görev tamam. Şimdi senin serbest zamanın. Mini oyunlar oynayabilir veya yan görev yapabilirsin. Tamam. Birinin başının üstünde ünlem işareti olduğunu fark ettiğinizde bu onun sizin için bir görevi olduğu anlamına gelir. Yan görevleri yaparak para kazanabilir veya saygı kazanabilirsiniz diyoruz. Tamam, saygılı bir insanız. Yumruklar ve bulutlar gibi diğer semboller yapmanız gereken görevle alakalıdır. Birisini dövmek yumruk sembolü karakter. Sembolü karakter. Ha. Veya konuşmak için bulut sembolü. Daha fazla şey eğitim için T'ye basıyor. Tamam. Tutuklunun başının üzerindeki tik sembolü göreviniz tamamlandığı anlamına gelir. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Ödemeniz hakkında konuşabilirsiniz diyor. Konuşuruz. Mini oyunlar, yan görevler, turuncu ünlem işareti sembolleri nereden bulabileceğinizi görmek için M'yi kontrol edin diyor. Haritadan gidin diyor. Salondaki mevcut banklarının biriyle etkileşime girerek boş zamanlarınızda eş seçebilirsiniz diye okuyacaktım. Allah benim belamı vermesin hemen. Eş ne alaka lan? Boş zamanlarınızda es geçebilirsiniz. Ben bunu eş diye okudum. Bir saniye. Sonra günlük planınız, rutini başlayabilirsiniz. Tamam abi, anladık. Görev yerine gidiyor. Gidelim buraya. Spor var, basket var, antrenman var. Ne yapalım? Serbest zamandayız lan. Spor mu yapsak ki? Basket mi az? Dur lan, herkesin sevdiği bir şey yapalım biz. Basket var. Amcamın çocuğu. Kapalı. Sonraki demek. Kaçtan çok. Burada siz arkadaşlarınızı dinleyebilirsiniz. Oyun kağıdı veya dart gibi mevcut eğlence arayın diyor. Tamam.
Ardurogen.
Kanka nasılsın? Hey, dart oynamak ister misin? İster gibiyiz sanki. Bu oyunun birçok çeşidini biliyorum. Hangisini denemek istersin? Yani bildiğimiz atacağımız golf. Yüksek puan. Gece gündüz. Bu adam tuhaf tuhaf şeyler soruyor. Birinciyi seçerim abisi. Güzel seçim. Anladım lan. Sana kurallar bir dakika içinde anlatacağım ama belki de rekabet ruhu hissetmek istersin. Bahse ne dersin? Kabul. Çok para. 10 dolar. Pekala ama zorluk seviyesi kolay olacak. Kabul ediyor musun? Ettim. Evet. Oyuncular vuruş başına mümkün olduğu kadar çok tur atmaya çalışırlar. Ney?
Tur mu? Ne turu lan? Amaç tahttaki mevcut vuruşu karşı gelen sayı ulaştırmaktır. Anlamadım. Örneğin ilk vuruş sırasında oyuncular örnek vermiş adam, helal olsun. Oyuncular koşu yapmak için yalnızca 1'e basabilir. Herhangi bir vuruş için bir tek koşudur. Ha, bir çift koşudur. Bir tek koşudur. Bir çift koşu. Kendime gel. Bir tek koşudur. Bir çift iki koşudur. Ve bir üç, bir üçlü üç üçlü üç koşudur. Bir tek bir koşudur. Bir çift iki koşudur. Bir üç üçlü üç koşudur. Anladım. Ha, 1 ise 1, 2 ise 2, 3 ise 3. Biraz zor oldu ama. 9 vuruş sırasında sonunda en çok koşan oyuncu kazanır. Tamam. Ha, anladık. Eşitseniz eşit kalsın diyor.
Fradistire tapa.
Bunu nasıl kullanıyoruz? E tuşuna basarak tutuklu için malzeme alın diyor. Ne tutuklu oğlum lan? Hareket mouse'la diyor. Tamam. Tut ve bırak. Mouse sol klik. I'ya bas. Help. ESC çık diyor. Tamam. Şöyle.
Akin mas hen hiram.
Karavana diyor. Yine karavana. Şöyle. Yine karavana. Ben miyim lan bu? Ha, bu rakipmiş. Ay. Biz boku yedik lan. Hiç atamadık lan. Dur. Tamam. Ay. Bok yedik ha. Şöyle yapsak. Şöyle ayarlasak 4 diyor. 4 nasıl? Abi 4'e mi atacağız şimdi bunu? 4 nerede? 4 yok. 1, 2, 3. 3. 4 şurada. Bak. Tabii canım. Şimdi 5. 5'e atmamız gerekiyor. Tamam, öğrenmiş olduk oyunu.
Estela pata.
Karavana diyecek. Tamam, biliyoruz onu. Şöyle kardeşim benim, dur.
Fradistire tapa.
Oğlum git başka yerden geç. Geldin kapımın. Olmadı.
Bak çok yaklaştık. Ulan bu adam benim ağzıma sıçacak ha. Hedef 6 mı? 6 nerede lan?
Tisto mitema situ.
Oğlum git başka yerden gel. Lan yanlış yere bastık. Bunu atmam lazım. Namus meselesine döndü bu iş.
Labido bakati.
7. Nasıl karavana kardeşim?
Nika.
Abo biz bunu oynayana kadar herhalde bir yıllar geçecek. 8. 8'de şurada bir yerde mi? Şuna bak çubuk içinde. Hani bunu kaçırma şansımız da olmaz herhalde artık da. Baba nasıl karavana o da ya.
Oken miar.
Baba oyuncu. Oğlum bu adam bizi var ya fena şekilde yendi. Kabul edelim. Hakkını yemeyelim. Oha. Dur sen dur. Hadi bakalım. <gasps> Ben buna basmayacaktım. Nasıl iptal ediyoruz?
Gadis tiretapa.
Yanlış yaptım. Çok iyi attı. Evet. Bugün 10 dolar kaybetmiş olabiliriz ama
Akin mathen hira.
olsun. Sıkıntı yok. Cezaevi avlusuna gidin diyor. Bence gitmeyelim. Videomuzu burada bırakalım abi. Kendinize iyi bakın dostlar. Videonun devamı gelsin ne diyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Oyun güzel aslında. Oyun oynamaya değer. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.